Gebze Teknik Üniversitesi'nde 2000 metrekareye varan özel bahçesi ve 330 metrekarelik tek katlı kapalı alanıyla eşsiz bir anaokulu. Covid-19 tedbirlerini uygulayan, güvenilir, tam hijyenik bir anaokulu. Ders ve etkinlikler el yıkama ve sosyal mesafe önlemleri alınarak uygulanmaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı müfredatı yanı sıra Waldorf ve Montessori gibi eğitim metotları da uygulanmaktadır. Ayrıca yabancı dil ve akıl oyunları gibi derslerimiz alanında uzman eğitmenler tarafından belli günlerde uygulanmaktadır. Günde 3 öğün yemeğimiz günlük kalori hesabı üzerinden çocuklarımıza ikram edilir. Okul öncesi eğitimde 20 yılı aşkın tecrübemizle çocuklarımızın hoşgörülü ve çevresiyle olumlu ilişkiler kurabilen, kişisel kabiliyetlerini ortaya çıkarabilen, vatan, insan, aile ve doğa sevgisini benimseyen, milli ve manevi değerlerimize bağlı kişiler olarak yetişmelerini misyon edinmiş bulunmaktayız. Çocuğun eline vermediğiniz bir şeyi, onun gönlüne ve benliğine asla koyamazsınız. Minik Çınar Anaokulu. Çekirdekten çınara, yarınlara hazırlıyoruz.